Dostlarım merhabalar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün YouTube Silver ödülümüzü elimize aldık ve elektrik elektronik dersleri olarak yüz bin abone plaketimiz elimize ulaştı. İlk açılışını sizlerle birlikte yapmak istedim ve bir elektrik elektronik dersleri kanalına yakışır bir şekilde bu ürünü ne yapalım? E, renklendirelim dostlarım. Yani bu ürünü e, aldığımız zaman gerçekten çok mutlu oldum. Öncelikle onu ifade edeyim. E, bugüne kadar bu kanalı takip edip beğenip yorum yapan bütün dostlarıma teşekkür ederim. Uzun bir serüvenin ardından bu ödülümüze kavuştuk. Dostlarım, ürün plaketi kutu içerisinde zaten YouTube'da bin, binlerce video var, izlemişsinizdir. Ben o detaylara girmeyeceğim. Çünkü bizim kanalımız Elektrik Elektronik Dersleri adlı kanal olduğu için e, bu tarz bir içeriği de renklendirelim, şenlendirelim ve e, güzel bir e, tablo haline getirelim istedim. Umarım beğenirsiniz dostlarım. Ödülümüzün etrafına bu şekilde profiller kestirdim. <laughs> Evet. Yorumlarda okuyorum bak, manyak falan diyorsunuz. Yapmayın oğlum böyle şeyler. Şöyle led kanalları var. Bunları şunu e, profesyonel yardım alarak kestirdim. Çünkü çatlıyor, patlıyor. Bunu alüminyumcuda şöyle kırk beş kestirdim. Hani orijinal olsun diye. Led profillerimizi böyle bu şekilde bunun etrafına bir yapıştırayım daha sonra. İçerisine R G B led dönelim ve güzel bir kullanılır bir tablo haline getirelim. Dediğim gibi elektrik elektronik dersleri YouTube kanalımıza yakışır bir video çıkartalım bu silver ödülden. Bunu yaparken de herhangi bir vidalama vesaire bir şey yapmayacağız. Silikonla tutturmayı düşünüyorum. Çünkü orijinalliğini de bozmak istemiyorum. Değil mi Muhammed?
Evet.
Tut abim. Yani silikonu istediğimiz zaman ne yapabiliriz? Sökebiliriz.
Bu şekilde kurusun. Kuruduktan sonra ledimizi döşemeye devam edelim. Özel ölçülerde hazırladığımız ledlerimiz hazır.
Ledleri ve profilleri malzemecim olan Karaköy'de Saray Elektrik var. İsmi Samet. Patronlarının ismi. Abi dedi, bunları dedi ben sana vereyim ücretsiz. Bu başarına biz de ortak olalım. Teşekkür ederim dedim. İlk defa bir sponsorumuz oldu. <laughs> Ufak çaplı bir sponsorumuz oldu. Ledleri ve profilleri kardeşim sağ olsun bana hediye etti. Teşekkür ediyorum kendisine. Saray Elektriğe teşekkür ediyoruz. Evet, şuradan bir delik deleceğiz. Kabloları dışarı çıkacağız. Biraz kurusun. Kablo çıkışımızı da yaptık. Evet.
Şimdi tek yapmamız gereken on iki volt bir amper adaptör bağlamak dostlarım. Evet. Silver ödül böyle daha güzel oldu. Hem de bizim kanalımıza <laughs> bu şekilde yakışır değil mi dostlarım? Şimdi buradan ne yapalım? Slow yapalım biraz. Şöyle ağır ağır geçsin yani. Geçişlerde kamerada pırpır yapıyor. Evet. Sabit de yapabiliriz. Böyle daha güzel oldu. Her renk var. Flash da yapabiliriz. Işıkları kapatalım. Wow. Şekil oldu. Evet dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi YouTube'un bize göndermiş olduğu silver plaketi bu şekilde renklendirdik ve şu anda e, güzel bir renk geçişi oluyor ve cıvıl cıvıl oldu. <laughs> Vallahi çok mutlu oldum. Evet dostlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımı takip edip beğenip yorum yaptığınız için, bugünlere geldiğimiz için çok teşekkür ederim. İnşallah daha güzel günlere ulaşırız diye temenni ediyorum dostlarım.